Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlak Burcu Şubat ayı kahve falı yorumuyla sizlerle birlikteyiz. Değerli arkadaşlarım, fincanınıza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonuçta sizler için bir emek veriyorum ve sizler sayesinde de büyüyeceğiz arkadaşlar. Ben müsaadenizle Şubat ayı kahve falı yorumunuza geçeyim. Bu arada hemen ufak bir hatırlatma daha yapayım. Ayın 15'inden sonra ikinci kısım, yani ikinci part kahve falıyla da karşınızda olacağız. Arkadaşlar, fincanınızı açar açmaz çok böyle kasvetli bir havanın içerisinde gördüm sizleri. Yani ruhunuz sıkılmış, içiniz daralmış, olmasını beklediğiniz şeyler var. Bir türlü olmamış, bir türlü gerçekleşmemiş. Çok böyle maddi sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle böyle yaş ortalamanızı bilmiyorum ama 40'ın üzerinde yaş ortalaması olan kişilerden bahsediyorum. Çok böyle maddi yönden sıkıntı içerisinde, stres, bunalım, çok böyle bel bağladığı, umut ettiği şeyler olmuş Ocak ayı içerisinde fakat bir türlü gerçekleşmemiş. Aslında isterseniz nasibi kısmeti bekliyor bir yerde fakat engel olan biri ya da birileri var arkadaşlar. Ya bu nasıl örnekleyecek olursak, ya bir nasibiniz var ya, bunu şöyle de açıklayabiliriz. Bir mülkünüzü satıp ya da ne bileyim bir evinizi, arabanızı satıp bankaya olan borcunuzu kapatmak istiyorsunuzdur. Ya da bir arkadaşınız size borç verecektir. Fakat bir türlü bu gerçekleşmiyordur. Bunun sebebi sizin arkadaş çevrenizden kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani birileri gidip sizin hakkınızda karşı tarafa sizin aleyhinizde kötü kötü konuşuyor. Örnek veriyorum, diyor ki işte ya verme ona borç, geri alamazsın, geri ödeyemezsin. Zaten hani gırtlağına kadar borca batmış, paran çöpe gider gibisinden cümleler kuruyor. Ya sizin bir nebze de olsa nasibinize, kısmetinize engel olmaya çalışıyor. Fakat Şubat ayı içerisinde arkadaşlar umulmadık şekilde artık ilahi adalet işleyecek ve bu ilahi adalet sayesinde bu borçtan, sıkıntıdan, kederli halinizden kurtulacaksınız arkadaşlar. Bir de Hane içerisine misafirleriniz gelip gidiyor arkadaşlar. Misafirlerinize dikkat edin. Özellikle böyle esmer, kilolu, tombul isminin içerisinde ya da soy isminin içerisinde K harfi, Z harfi, B harfi gibi harfler bulunduran kişilere dikkat edin. O kişilerin üzerinize nazarı çok değiyor. Haneniz üzerine yapılmış kısmet kapatmak, kısmetiniz kapansın diye niyet edilerek yapılmış ya da yazılmış muska tarzı şeyler var arkadaşlar. Ya bunlara dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işsiz olan Oğlak Burcu arkadaşlarım için söylüyorum. Şubat ayının ilk haftasıyla beraber böyle birkaç yerden iş teklifi ya da iş teklifi demeyeyim. Sonuçta durduk yere bir iş teklifi gelmez. Başvuru yapmışsınız belli başlı yerlere. Şubat ayının ilk haftasıyla beraber telefon trafiğiniz bayağı bir olacağa benziyor. Yani iş görüşmelerine çağrılabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, bayan arkadaşlar için söylüyorum. Özellikle böyle aşk acısı çekip de sabahlara kadar dua eden arkadaşım. Evet, duaların kabul oluyor. Böyle buğday tenli bir erkek var. Karşılıklı konuşuyorsunuz ve öyle zannediyorum ki bu konuşma neticesinde adını koyacaksınız arkadaşlar. Yani size açılmak için gün sayıyor. Bana kalırsa Şubat ayının 14'ü 15'i gibi size karşı içindeki hisleri karşınıza geçip bir bir anlatacak arkadaşlar. Aynı şekilde Oğlak Burcu erkekleri için söylüyorum. Sizler de karşılıksız olarak gördüğünüz, hani ulaşılmaz olarak gördüğünüz kişinin size karşı sıcaklığını, size karşı içtenliğini hissedeceksiniz arkadaşlar. Haliyle, tavırlarıyla, sizi arayıp sormasıyla bunu böyle çok net bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım, fincanınızda Küçük küçük soru işaretleri var. Böyle dağların arkasına gizlenmiş soru işaretleri var. Bu da böyle uzak yerlerden ya da devlet dairesinden de olabilir arkadaşlar. Böyle haber bekliyorsunuz. Bir şeyleri öğrenmeye çalışıyorsunuz. Ama Şubat ayı çıkmadan o kafanızdaki soru işaretleri her ne içinse bunların cevabını teker teker bulacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle fincanınıza iyice bir göz gezdirdim de çok böyle sizleri dua eder şekilde görüyorum. Birçok Oğlak Burcu bay ya da bayan fark etmiyor arkadaşlar. Duaya sarılmışsınız. Allah'tan diliyorsunuz ki en güzelini yapıyorsunuz. Her ne için dua ediyorsanız emin olun Şubat ayı içerisinde ettiğiniz dualar Allah katında karşılık bulacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fincanınızın başında, yani falınızın başında da söyledim. Sizin kuyunuzu kazan birileri var arkadaşlar. Yani eşinize, dostunuza, yakın çevrenize ya da böyle sizin yapmayı düşündüğünüz şeyi engellemek için sizden önce gidip sizin hakkınıza kötü şeyler söylüyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, sanırım ufak bir kaza geçirmişsiniz. Ayağınız ya da kırılmış da olabilir, çıkmış da olabilir. Aman ha, dikkat edin. Özellikle Şubat ayı içerisinde üst solunum yolu, yani nezle, grip olma ihtimaliniz çok yüksek ki malum hepimizin malumu başımızda koronavirüs diye bir bela var. Hani şu dönemde çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de sizin çok güvendiğiniz bir şey var. Bunu herkesten saklıyorsunuz. Son kurşun gibi düşünün arkadaşlar. Artık içinde bulunduğunuz dardan, içinde bulunduğunuz sıkıntıdan, içinde bulunduğunuz durumdan artık hangi, bunu aşk içinde düşünebilirsiniz, maddi sıkıntı içinde düşünebilirsiniz. Bir şey var, çok güveniyorsunuz. Bu güvendiğiniz şeyi son raddeye gelmişsiniz artık. Kullanıp kullanmama konusunda emin değilsiniz ama Benim burada gördüğüm kadarıyla artık tak demiş bir şeyler. Bardak dolmuş, taşmak üzere ve siz bu çok güvendiğiniz şey her neyse kullanacaksınız arkadaşlar. Yani bir sır mı biliyorsunuz yoksa hani derler ya kefen parası diye. Bunu maddi sıkıntı içinse kefen parası, aşk meselesi ise bir sır gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hanenize arkadaşlar büyük bir müjde olacak. Özellikle böyle ayın ikinci yarısından sonra, yani 15'inden sonra büyük bir müjde olacak. Muhtemelen bir bebek haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bayan arkadaşlar için söylüyorum. Bir hamilelik haberi alma ihtimaliniz çok çok yüksek arkadaşlar. Hanenizde böbrek kısmında sorunları olan, yani böbrek rahatsızlığı yaşayan birisi var arkadaşlar. Bu kişinin sağlığına birazcık daha dikkat etmesi, dikkatli beslenmesi gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, ben falımız çok uzun olmasın diye burada falınızı bitiriyorum. Dediğim gibi ayın 15'inden sonra yeni fal da yükleyeceğim arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.